Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Outlast'ın ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şey, en son şey kontrol odasına gitmiştik. Bir tane hayvan o hayvan üstü kesmişti. Şey kesmişti işte, elektriği kesmişti. Ee, şey işte ondan sonra işte buraya saklanmıştı. Ayı gelmişti, bu kapıyı kırdıydı. Kırmıştı. İşte e, biz de buraya geldik işte. Şimdi ele- elektrik odasına gideceğiz. Bakayım elektrik odası. Evet, elektrik odası aşağıda diyorlar. Bakalım. Kanlar da var. Güzel. Evet. Buna gidiyor muymuş? Hayır. E, peki. Ha, burada bir, bir yer varmış. Buraları iyi araştırmak istiyorum. Pil olabilir. Yok. Ha, doküman. İşte okuyasım yok ya. Baksana iki sayfa. Burada pil var mı? Burada yok. Bir dakika, birisi konuşuyor. Birisi var sanırım. Yok ama. Bakalım bakalım. Aa, elimiz. Elimiz. Bakayım. Evet, burada. Abi o ne ya? İki tane gaz pompası çalıştıracakmıştık. Bir tane de main breaker açacakmıştık. Evet. Kolu e, iki, iki, iki tane gaz pompası. Aa, burada kapı görmüştüm hep burada. İki tane gaz pompasını e, çalıştırdıktan sonra kolu çevirecekmiştik. Sonra gelecekmiştik. Buna basacakmıştık. Dolap var. Buraya saklanabiliriz. Yüzde yüz birisi gelecek. Bu dolabı koymazlar yoksa. Pilimiz güzel. Kapıyı kırıyor. Evet, kırdı. Pili bitmesin. Konforlu dolap. Ha, şimdi buraya kırıyor, evet. Kırdı. Bakalım. Tipine bakalım nasıl bitmiş. O ayı değil değil mi? O ayı olmasa iyi olur.
Pilimiz bitiyor ya. Ama o gence bakmak istiyorum ama. O sopa, elinde, elinde sopa var gördüğünüz. Gördüyseniz. Biraz ileri yeneyim. Gitti mi? Bak. Ortalıkta görünmüyor ama. Gitti herhalde. Aa, pil var. Biri yürüyor ama. Bir dakika, sudan ses, sudan gelen sesler. Aha orada. Aa güzel, iyi oraya girdi. Aa, evet, burada bir kapı vardı, buraya bir girelim. Evet, gaz pompası. Burası. Pompa odası. Evet. Tam düşündüğüm gibi. E nereye saklanacağız biz şimdi? Bir dakika, şu yatağın altına girebiliyor mu? Ha iyi, tamam. Evet, e, gelen yok. Çıkalım mı? Güvenli mi? Ha geliyor. Kapıyı kırıyor. Kırdı. Vay adam sopaya sopaya mı güveniyorsun lan? Şurada ışıktan fark edebiliriz. Kaç tane pilimiz var? Ha dört, güzel. <gasps> Gördü mü ki? Ha görmedi iyi. Ben de bir an bir an bir an önce alta bakacak zannettim. Zannettim. Suya indi. Hemen şuraya gidelim. Elektrik odası. Burası mı? Pil. Burası değil. Elektrik odası burada. Burası olması lazım. Elektrik odası değil ama. Ha evet burası. Aa mükemmel. Bir tane daha pil bulduk. Kolu çevirelim.
Dolaba saklanalım. Evet. Bakalım ne olacak. Adam buraya gelecek mi? Ay. Bir değiştirelim. Adam gelmeyecek herhalde. Kapı falan kırılmıyor ama. Ah, kırılıyor. Duyuyorsanız geliyor şu anda. Geldi. Bir dakika, kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı. Geliyor. Ulan yamyam mı acaba? Ben bilmiyorum ki şimdi. Deli de niye böyle oldular?
Just another ghost.
Adamı. Aynen, adam nerede? Burada göremedim ya. Yok ki adam. Çıkalım mı ki? Çıkalım. Adam gelmediğine göre. O elimize bak. İyi. Güzel. Adam falan şuradan çıkarsa. Siktir, geliyor. Ay ben buraya niye gittim ya? İyi bari şuraya saklanırız. Buraya gelmeyecektir umarım. Ayak seslerini duyuyorum. Geliyor herhalde. Gelmiyor. Bakalım bir. Ayak sesleri yok. Asik. Hayır. Oradan gitmem. O dolaplar. Hayır İbrahim. Yapma İbrahim. Ha. Koş. Allah kahretsin. Direkt şeye gideceğim. Direkt bana. Evet, bu tarafta çünkü tuğlalar. Tuğlalarla kaplı yer vardı. Evet, hemen şuradan geçeyim. Takıldı. Hadi. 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 Ah. Düğmeye basmadık biliyorum.
Ah. Ben buraya niye geldim ki ya? Sikeyim. Sikeyim, siktir git. Siktir git. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fraps'te bir sıkıntı oldu. Ne yapalım? Fraps'te her zaman hali. Evet, e, en son burada adamla kaçmıştık. Orada mı gene değil. Hadi. Ah. Hemen düğmeye basıp şey yapacağım. Kapıları yenileyelim. Ha işte bakın yeşil olmuş. Düğmeye basıp geri geleceğim. Adam buralarda. Koş. Bak. Dur arka. Koş. Koş. Elektrikle çalıştırdık. Güzel. Bir dakika ya açsana. Tuğla, tuğla. Nerede? Şurada. Tamam güzel. Şimdi kontrol odası, kontrol odasına gideceğiz. Save yaptı. Koş koş. Evet. Kapıyı yerine takalım mı? Hadi ama. Kaldıramıyoruz. Hadi hadi. Aa, aa. Olmuyor. Hadi bakalım. Hop. Oldu. Oldu lan. Of. Oh. Ne oluyor bana?
I'm sorry, my son.
Sen kimsin lan? O adam mı?
I didn't want to have to do this to you.
Elektrik kesen adam mı? Elektrik kesen.
But you can't leave. Not yet.
Evet, elektrik kesen.
There is so much yet for you to witness.
Ya git dişini fırçala ya. Uy tipe bak.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Askerler, aa askerler gelmiş. Bir dakika, bir dakika burası neresi?
The only way out of this place is the truth.
Ha, güzel bir yer ama.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Bir dakika ne oluyor lan? Ya Ghost hayalet. Ne diyorsun lan sen? Ne oluyor lan bize? Nereye götürüyorsun lan bizi? Ayıptır bu ne lan? Tecavüz mü edeceksiniz lan? Tek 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 tecavüz mü edeceksiniz lan bize? Ne yapacaksınız lan? Ne yapacaksınız? Bırakın bizi. Evet arkadaşlar. Ee, şimdiki görevimiz herhalde çıkmak. Kaçmak. Öyle olacak sanıyorum herhalde. Öyle olur yani. Gelecek. Bu da buraya niye geldiyse. Oha. Haç var. Bir sürü haç var. Her tarafta haç.
Kameramız. Güzel, bari kameramızı da, kameramızı da yanımıza bakmışlar. Bir. Not geldi. Tabii şu notu bakalım, hemen videoyu sonlandıracağım. Father Martin odasıymış burası. Hani delilerine ya, hani deliler deli demeyeyim de işte hastaların yattığı yer burası. He, işte buna doktor da e, Doktor Wernicke'miş ya, bunlara şey yaptıran herhalde. Acı çektiren, de, deli, deli yapan Doktor Wernicke'miş. Wernicke herhalde, bilmiyorum ama. Evet, burada videoyu sonlandırıyoruz. Sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.